Bir daha çekiyorum, çok oynayamadık çünkü. Herkes şimdi ready vermesi lazım. Ready vermek için şuraya tıklayın. Mesela bu Buğra ready vermemiş. Ben şöyle ready versin. Başlayalım. Kumru Azer odaya katıldı. Kars. Haritanın adı Kars. Yani bizim Türkiye'deki bir ilçemiz, ilimiz. Canavar bize koymaya gelmesin. Burada çok komik bir şekilde öldüm. Burada Slenderman çıktı. Burada canavar benim popomdan kovalıyordu. Ben Slenderman'a baksam ölecektim. Arkama baktım. Canavar popomdan ısırdı. Kanka. Dondu. Abi her şey onun planıydı abi. Abi beni öldürme abi. Abi. Öldürmedi lan. Gelin lan hayvan herifler. Gelin. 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 Ben sizi zafere ulaştıracağım. Şu an mal yaratık orada. Koşturuyor. Ağaçların arasına gidelim. Şimdi burada bir tane ev var. Şu ve şunun arası şurada bir tane ev var. Ben bu oyunu çok iyi bilmiyorum. Ha, sen bilmezsin zaten ya. Oyunu oynayı öğrenirsin. Canavar mı var arkamızda? Beyler gelin hadi hadi hadi. Şu kapı açılıyor mu yok. Oğlum kaf şaplak. Versene onu bana. Beyler gelin şimdi. Slenderman çıktı. Hayır. Lan anahtar yere düştü. Çekilin çekilin. Canavarı bizim bize koymaya. Haydi ben de öleceğim. Onlar için öldüm ben de. Orada çok büyük bir hata yaptılar keriz gibi. Orada iskelet adam şey yaptı. Slenderman çıktı, ona dümdüz baktı.
Ne yapıyorsun lan orangutan maymun herif? Şimdi şu anahtarı alalım. Bu anahtar önemli. İskelet adam. İskelet adam. Yani Efe. Şunu al. İskelet adam şunu al. Sen bilirsin bu oyunları. Ama benden fazla bilemezsin. Ha, saklanıyor mu garibim benim ya. Bir tane troll yaparım da ama ben de ölürüm. Siz oraya ben buraya. Benzinli atacağım ben. Yolu şaşırdım. Bilet la o diyor kumru. Efe gazla gidelim Efe. Ben senden arkamızdan gelmiyor güzel. Beyler henüz orada. Keriz canavar orada. Oraya gitti. Ben şimdi hemen şey açayım. Uy. Hayır. <coughs> Hadi yakala beni de. Ya ben ses yaptım da o yüzden. Öl. Öl. Ben bilerek öldüm. Ben bilerek öldüm. Şimdi bir tane adam var. Adel bu galiba. Adel ya da Musa bu adam. Tamam sus. Lan videodayım. Videodayım. Küfür etmeyin. Ok. Bura ok yazdı. Ok. Ok. Hani ne videosu? YouTube videosu. YouTube. YouTube videosu.
dokuz artı yaş. Evet, benim yaşım on. dokuz yaşından küçükler izlemesin. Şaka, izlesin tabii ki de. Öyle bir kural yoktur ya. YouTube mu? Yemin et. Yemin. Yem. Yemin. Aa, keriz nasıl öldü? Son. Buradan kurtulamadık. Herkesin götü donmuştu. Örneğin buranın götü donmuş. Şu göte bak. Neyse. Beyler gelin. Ben bu oyunları biliyorum. Gelin benimle. Önüne Slenderman baktı. Ay çıktı. Musa kaçtı odadan. Kerem bana yol göster. Anlaşıldı padişahım. Yerinde dur. Yerinde dur, geliyorum. Buğra neredesin Buğra? Buğra nereye kayboldun Buğra? Karaktersiz Buğra.